Değerli izleyenlerimiz, saygılar, sevgiler sizlere sunuyoruz. Sağlık, sıhhat, afiyet diliyoruz. Evet. Malumunuz bildiğiniz gibi Tavas'ta çoğu zaman kazalara duyduk. Çoğu zaman trafik kazaların burada çok kişilerin öldüğünü, çok kişilerin bu konuda yapılan dikkatsizlik yönünden diyelim kaza olayı duyuyoruz, üzülüyoruz derken yani neydi eksiğimiz, neydi eksi olan Tavas'taki lambaların, evet, kontrol, ışık kontrolü için buradaki sinyalizasyon dediğimiz bir ışık cihazının trafik lambalarının olmayışıydı.
Trafik ışıkları.
Ve gündeme getirmeye uğraştık. Denizli'den bazı yetkilileri söyledik. Yine de olmadı. Çok kişiler burada vefat etti. Nedense acı haberlerle evlerinde duyurdular. Çok üzüldük. Evet, bundan sonra diyoruz ki inşallah kazalar olmasın. Evet, programımız tavas20.com'daki Gez Gez Bitmiyor programı. Sizler için bugün yine canla başla koşturmak için bu konuya el aldı. Evet, önce değerli Tavas Belediye Başkanımızın yaptığı çalışmalardan dolayı biz de site olarak, program olarak teşekkürümüzü sunuyoruz. Yalnız fakat şöyle bir şey var. Buradaki olay kaza olayından sonra yapılan lambaların gerçekten ah vah demeden keşke önceden olsa demeden önce takılsaydı deniliyor. Vatandaşı mikrofonu tutuyoruz, geziyoruz, dolaşıyoruz ki diyor ki vatandaş ne yazık ki önceden olsaydı diyorlar. Evet, gerçekten bu lambaların önceden olmasını biz de isterdik ama olmadı. İzleyenlerimiz, 480-500 kişinin mikrofon uzattık ve onların görüşleri aldık. Tavas ve çevresinde çoğu kişilerin yeterli olmadığını, bu trafik lambalarının Tavas'ın bazı kesimlerinde olmasını canı gönülden istiyorlar. Niye? Bazı amcalarımızın gözü görmüyor, başı görmüyor, efendim titriyor, bisiklet biniyor. Yazın bisiklete binerken paldır küldür, spor topu gibi bir bakıyorsun amcam yok yollarda, keleste, ağaç tepesinde. Niye? Allah kimseyi vermesin de demek istedim. Kontrolsüz kavşak da lamba şart. Evet, müdür beyimiz Emin Karadeniz de bunu öncelikle bana görev olarak verdi. Biz de bunu diyoruz ki, şöyle diyoruz, Tavas'ın merkezinde bağlara giden bağlar yolunda, bazen unuttuğum varsa değerli müdürümden de belki yardımlaşabilirim. Bağlar yolunda bağlara giderken lambanın kontrol ışık lambası olması bir. İkincisi, cezaevi önündeki kesit var, geçiş var. Cezaevinden geçişte orada da lambanın, simülasyon lambasının, trafik lambasının olması 2 oldu. 3. Burada Opet var. Opet petrolünün önündeki. Şurada Opet petrolü var. Opet petrolünün önünde kavşak var. Kontrol kavşak. Orada olması lambanın. 4. Burada bağlara giderken yine tekrar giderken Merkez Pastanesi'nin önünde orada bir Tülümoğlu'nun, eski Tülümoğlu'nun tamirhanesinin önünde de kontrol kavşağı lamba olmasını
Tülümoğlu.
İstiyorlar. 6. Daha da bilmedim. Emin Bey'den bir öğrenebilirim. Emin abi. Bir kağıda bir zahmet. Bir öğrenelim. Kağıttan okuyalım.
Evet, görüyorsun sayın seyirciler şu anda yol durumunu.
Evet.
Evet. Oradan tekrar alabilirsin Ali Bey.
Ha, tekrar söylüyorum.
Evet.
1.
İlk öncelikle belediye meydanda.
İlk öncelikle belediye meydanı. Evet, kusura bakmayın izleyenlerimiz. Unutabilirim. Belediye meydanının önü. Kontrolsüz kavşak olan yerlerde lambanın, sinyal lambasının olması. 2. Emniyet önü yine söylemiştim diğer izleyenlerimize. Emniyet önü. 3. Opet'in yanı söylemiştim. 4. Şehit Bekir Matrak Parkası'nın caddesinin önü.
Caddesi.
5.
Trafiğin olduğu yer yani.
Evet, trafiğin oldu. 6. Şurada okuyamadım. Tülümoğlu, evet, Tülümoğlu tamirhanesinin, eski Tülümoğlu tamirhanesi caddesinin olduğu yerde. Yani bu saydığım yerlerde izleyenlerimiz, mikrofonu uzattığımız kişiler, abilerimiz kamuoyuna ulaştırdık. Diyorlar ki buralarda lamba olsun. Niye olmasın ki? Niye herkesin canı var? Burada kazalar olmasın istiyoruz. Gez Gez Bitmiyor programını burada sizler için ilk önceki programımızı gerçekleştiriyoruz. Evet, şu anda sanayi girişindeki lambayı sizlere, evet, trafik şu anda duruyor. Buradan gelen araba duruyor.
Abi sor bakalım.
Evet.
Bir vatandaşı sor bakalım vatandaşa.
Kısa bir şey.
Nasıl buluyor? Nasıl buluyor trafik içerisine? Selamünaleyküm.
Abi iyi yolculuklar.
Teşekkür ederim.
Şimdi sanayide kazalar oldu. Bu lamba konmadan önce. Şu andaki görüşünü alalım. Lamba kondu. Nasıl bir görüşünüz var?
Tam yerinde bir karar olmuş.
Evet, bak izleyenlerimiz.
Fevkalade. Aynen gördük o kazaları, şahit olduk. Ben garip köylüyüm. Çok yerinde olmuş.
Garip köylüsünüz.
Fevkalade. Bir sorun olmamış.
Garip. Evet. Vatandaşımız diyor ki çok iyi olmuş. Niye kazalar olsun değil mi?
Tabii tabii.
Biz istiyoruz ki şehir içinde de olsun mu Tavas'ın? Bazı kontrolsüz kavşaklar var. Orada olsun istiyor musunuz?
Olmalı tabii.
Bak.
İnsanın olduğu her yerde olmalı.
Evet izleyenlerimiz.
Teşekkür ederim.
Şimdi hayırlı yolculuklar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Hayırlı günler. Evet izleyenlerimiz. Burada sayın yolcumuz da abimiz de öl diyor. Gerçekten burada kontrolsüz kavşaklarda bunun gerçekleştirmesi istiyoruz. Evet, ben de programı şu anda ikinci bir ara vermek için kapatıyorum. Buradan Tavas'ın sanayi girişinden bu gerçekleştirdiğimiz lamba, kontrolsüz kavşak lambasını burada herkese hayırlı uğurlu olması istiyoruz. Bütün yolcularımız bundan memnun. Evet, gerçekten bunun her tarafta olmasını istiyorlar. Saygılar, sevgiler. Yurt dışındaki, yurt içindeki seyircilerimizi buradan candan tebrik ediyorum. Saygılar sunuyorum. Gez Gez Bit programı kısa zamanda Avrupa turlarına yine başlıyor. Avrupa'daki Hollanda, Almanya ve İsviçre'deki kardeşlerimiz buradan saygılarımı sunuyorum. Saygılarla hoşçakalın diyorum.